<clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yemekten sonra artan yoğurtla beraber yaptığım bir yiyeceği size paylaşacağım bugün. Bunu mutlaka deneyin. Malzemeler tuz, bir tane yoğurt, bir tane kaşık. İsterseniz başka baharatlar koyabilirsiniz ama ben tuzla yapıyorum. Şimdi ilk önce tuzu kamera sağ demeliyim. Durun. Yanlış taktım. Ay şimdi. Heh. Yoğurt, tuz ve kaşık. Başka baharatlar da koyabilirsiniz. Bakın. İstediğiniz kadar tuz koyun. Ben bir serpme, iki serpme, üç serpme. Tuz koyun bayağı. Sonra karıştırın. Güzel bir kıvama gelene kadar. Şöyle göstereyim. Yani aradığımız kıvam çok böyle sıvı olacak. Yani akışkan olacak. Katı ama akış, akışkan işte. Bakın yavaş yavaş kıvamını almaya başlıyor, görüyor musunuz? Ama daha kıvamı değil. Kıvamı olduğunda söyleyeyim. Yani kıvamı geldiği zaman size göstereceğim tabii. O zamana kadar güzelce şey yapıyorsunuz, <laughs> karıştırıyorsunuz. Birazcık oldu sanki ama benim yoğurdum az. Ama tam şimdi tuz serpiyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Adımlar böyle. Sonra tadına bakıyorsunuz. Tuz size azsa biraz daha katabilirsiniz. Çoksa katmayın. Size güzel geliyorsa, orta geliyorsa katın. Benimkine biraz daha tuz lazım. Bu kadar da yeter artık. Yok, evdeki tuzumu bitireyim. Aa, kıvamı da şöyle olmalı bu arada. Görüyorsunuz zaten akışkan bir kıvam, şöyle bir kıvam olmalı. Evet. Kıvam böyle gelmeli işte, güzel akışkan bir kıvam olmalı. Sonra tadına bakıyorum. Bana uygun. Ve yiyebilirsiniz. Benimki biraz fazla tuzlu oldu ama fazla tuzlu da severim. Fazla tuzlu olduysa şöyle bir taktik yapıyorum. Kaşığı yo fazla yoğurt alın, kaşığı yalayarak yiyin bak. Alın böyle. Bir süre sonra kaşığı yalayın. Kaşığı yalayın mesela. Bu parmağım benim dilim olarak farz edin. Birazcık iğrenç olacak ama bunu sizin için yapmadım. Bu dilim olarak farz edin parmağım. Şöyle sürüyorsunuz. Böyle dilinizi geçiriyorsunuz oradan. Böylece tuz tadı çok gelmiyor. Yoğurt falan tadı güzel geliyor. Ve ben yiyorum.
Fazla tuzlu yapıyorum sürekli. Yiyeyim ben şöyle. Siz de nereye bakın? Tuza bakın. Tuzla biraz konuşmalısınız. Arkada da anamı var işte. O daha bir konuda konuşuyor. Hayat nasıl diye falan sorun. İşte konuşun. Bence bu videoyu artık bitirmeliyim. Bitti.